Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben Zülfü Uçar, Van Milletvekili. Ben de avukatım aynı zamanda. Bir dönem baro başkanlığı da yaptım.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun değerli hocam. Çok teşekkür ederiz. Hakikaten yani her zaman söylenir bayramlar barışın, demokrasinin, kardeşliğin, kucaklaşmanın konuşulduğu ve sağlandığı süreçlerdir. Bizler de bu son dönemde özellikle Sayın Bahçeli'nin yapmış olduğu konuşma sonrası ve 27 Şubat'ta açıklanan demokratik ve toplum çağrısı sonrası, Sayın Öcalan tarafından açıklanan çağrı sonrasında hakikaten barışa dair güçlü bir irade açığa çıktı ve bu güçlü iradeyi sahiplenme noktasında da bizler de DEM Parti olarak en temel sorumluluğumuz olarak kabul ettik ve bu yönde çabamızı yürütüyoruz. Bugün bu güçlü iradenin açığa çıkması toplumun da barış noktasında güçlü bir beklenti içinde olan toplumun da beklentisiydi. Bu iradeye toplum da sahip çıkıyor.
Evet.
Sayın Bahçeli tarafından yapılan konuşma sonrasında ve 27 Şubat'la birlikte hakikaten toplum da bu barış umutlarını büyütmeye çalışıyor. Bizler de DEM Parti olarak bunu büyütmeye çalışıyoruz. Bu noktada gerçekten barışa da demokrasiye de sahip çıkmamız ve bu sürece de sahip çıkmamız gereken bir süreçteyiz. Sayın Bahçeli'nin öbür tarafta komisyon noktasındaki çıkışı da çok değerliydi. Komisyonun kurulması hem sürecin toplumsallaşması açısından hem de hukuki boyutuyla, bu sürecin hukuki boyutuyla zeminini sağlamlaştırma açısından önemliydi. Bizim de en temel mücadele ve talep noktasında oluşması gerektiğini düşündüğümüz bir alan. Bu noktada biz tekrardan bu sürecin barışa evrilmesini, demokrasiye evrilmesini, kardeşliğe evrilmesini umut ediyoruz. DEM Parti olarak da bunun mücadelesini her alanda en temel sorumluluğumuz olarak kabul edip yürütmeye devam ettik, edeceğiz. Bu vesileyle tekrardan DEM Parti olarak bayramınızı kutluyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Hem sizlerin hem de değerli basın emekçileri arkadaşlarımızın hem de ülkedeki bütün halklarımızın, bütün toplumun bayramını kutluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Şöyle söyleyeyim, söyleyeceğimiz şeyleri zaten söylediniz. <laughs> Onu söyleyeyim. Hani Genel Başkanımızın Ekim'deki meclis açılışıyla beraber ilk şeyle tokalaşmayla başlayan, daha sonra arkasından yaptığı çağrının nerelere geldiğini ve hepsinin de özellikle Türkiye'nin geleceği açısından, yani Türkiye'nin huzuru açısından ne kadar önemli bir anlam ifade ettiğini de zaten siz de söylediniz burada. Liderliğin en temelli özelliklerinden bir tanesi kararlı ve tutarlı olmasıdır. Sözünün arkasında durulmasıdır ve gerçekten hedefinin vizyon sahibi olup hedefin çok iyi belirlenmesidir. Yani bu açıdan bakıldığında o zaman ne söylediyse aynen dikkat ettiyseniz ki siz bahsettiniz zaten, tutarlı bir biçimde ne yapıldı? Bunları devam ettirdi. Ve bu tabii bütün her şeyi bir kenara bırakıp eğer ülkenin geleceği, bu milletin, bu devletin geleceği söz konusu olduğunda kararlılıkla, tutarlılıkla yapılması lazım. Tabii bu işin demin ifade ettiğiniz gibi bir tek Milliyetçi Hareket Partisi ile yapılması da mümkün değil. Sizler de gerçekten önemli destek verdiniz. Biz de teşekkür ediyoruz. Dün yine Sayın Liderimizin bayram mesajında, Sayın Alparslan Türkeş'in mezarından yaptığı çağrıda, evet bu herkesin, bütün partilerin Türkiye Partisi olması lazım ve bunun için de çalışılması lazım. Burada siyaset yapıyoruz. Bura için, bu millet için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve çözüm yeri de neresi? Aslında meclis. Yani orada bir uzlaşı içine girilmesi lazım ve artık kangren haline gelen bu şeyin de problemin de çözülmesi lazım ki çok güzel şeyler, başlangıçlar yapıldı ve devam da ediyor aslında. Başladı artık. Onun için de bütün gayretler de görülüyor. Kimlerin ne yaptığı, hani nasıl bir çaba içerisinde olduğu. Biz de sizle çok teşekkür ediyoruz. Yani iyi niyetten yaptığınız katkılardan dolayı da onu da özellikle belirtmek istiyoruz. Zaten artık meclise de geçtikten sonra olayın daha hızlı bir şekilde devam edeceğini de düşünüyoruz.
Cemile Hanım aynı zamanda bizim Dil Komisyonu Genel Başkan Yardımcımız, eş sözcümüz.
Evet.
Bizde temsiliyet noktasında biliyorsunuz bütün kurumlarımızda, bütün temsiliyetlerimizde eş sözcülük, eş başkanlık vardır.
Evet. Evet. Evet.
Yani bunu hakikaten toplumda bunun belki de bedelini de ödeyen bir yerden yaklaşan bir parti mücadelesini yürüttü arkadaşlarımız bizden öncekiler ve hala yürütülüyor. Ama kadın ve erkek temsiliyetin eşit düzlemde olmasını da önemseyen bir yerdeyiz. Bu noktada ben onu tanıtırken belki gözden ihmal ettim, unuttum.
Evet. Yok, biz biliyoruz.
Bunu da paylaşmış olayım istedim.
<laughs> Baktık şeylere, listelere.
Yani bu sürecin doğal sonuçlarından biri de odur.
Önemli.
Yani artık biz işte dil meselesi, diğer konular bu sürecin zaten doğal bir sonucudur.
Tabii tabii.
Çünkü hakikaten bakış, o güç, ortaya konulan güçlü irade, çok güçlü bir irade var.
Çok önemli, çok önemli. Doğru.
Daha bir cesur adımlarla, daha güçlü adımlarla gerçekten biz her yönüyle bütün çözümü, barışı, sorunları çözebilecek bir yerde olacağını düşünüyoruz.
Evet, evet. Tabii toplumsal şey var, doku var. Gelenekler, görenekler. Onları birden kıramıyorsunuz. Böyle yavaş yavaş olması lazım. Birden kırmaya çalıştığınız zaman tepiyor.
Evet.
Onun için bunların hani yavaş yavaş olması lazım. Birçok değişken var burada. Hani her değişkenin rolü ayrı. İşte yavaş yavaş değişmeye başladı. Yani bunlar da değişmeye başladı. İşte şey olarak önce tabii ki inanmak çok önemli, niyet önemli. Yani Sayın Genel Başkanımız da her seçimlerde, her şeyde, kongre dönemlerinde tabii mutlaka bire veya ikiye bir kadın arkadaşımız yazılıyor aslında. Ama tabii kazanabildiğiniz şeye bakıldığında da ya çıkıyor ya çıkamıyor o şekilde. Hani mesela dağıldığında diyelim ki daha büyük bir dağılım seyredildiğinde, yani bizim partide de özellikle büyük bir katılımın olduğunu da görebilirsiniz. Onu da söyleyelim. MYK üyelerimiz var, kadın üyelerimiz ve özellikle toplantılarda söz hakkında da Sayın Genel Başkanımız özellikle tercihlerde, konuşma tercihlerinde veya herhangi bir düşüncelerin alınmasında da mutlaka şey yapıyor.